Beklemekten bıkmadın mı? Bırak artık bu aşk bitsin. Beklemekten bıkmadın mı? Bırak artık bu aşk bitsin. Ondan sana hiç fayda yok. Unut gönül, unut gitsin. Ondan sana hiç fayda yok. Unut gönül, unut gitsin. Sana hasret çektireni, gözyaşları döktüreni, aşka pişman ettireni, unut gönül, unut gitsin. Aşka pişman ettireni, unut gönül, unut gitsin. Bir vefasız yar yüzünden kalbin neden acı çeksin? Bir vefasız yar yüzünden kalbin neden acı çeksin? Sevdiğine değmiyorsa unut gönül, unut gitsin. Sevdiğine değmiyorsa unut gönül, unut gitsin. Sana hasret çektireni, gözyaşları döktüreni, aşka pişman ettireni, unut gönül, unut gitsin. Aşka pişman ettireni, unut gönül, unut gitsin. Aşka pişman ettireni, unut gönül, unut gitsin.